Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Amma ba'du vel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah ve men kana fi kalbihi Allah fenu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve nufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Basirun bil ibad ve feyyazı mutlak olan Yüce Rabbimiz cümlenize, cümlemize meded-u inayet, lütfu hidayet nasip eyleyip tevfik-i subhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Yüce Rabbim alemi İslam'a, Müslümanların bütününe, milletleri, devletlerinin adları ne olursa olsun ama İslam kimliğiyle bizi kardeş ilan eden Yüce Rabbimizin kitabında da buyurduğu gibi İnnemel mu'minûne ihvetun, bütün müminler kardeştirler. Ya Rabbi, bu kardeşliğin hukukunu yerine getirerek bir araya gelmemizi nasip eyle. Hazreti Kur'an'ın yolundan, sünneti Resulullah'ın yolundan yürüyebilmeyi cümlemize nasip eyle. Milletimizi ve alemi İslam'ı bölmeye, parçalamaya çalışanlara özellikle de yiğit düştüğü yerden kalkar. Bu Anadolu'da bu yiğit düşürüldü. Bu Anadolu'da İslam'ın başı koparıldı. Bu Anadolu'da İslam etkisizleştirildi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in, mazlumların, mazlum milletlerin hamisi olan bu necip milletimize yeniden birlik, dirlik ve yeniden İslam dinini dünyanın her noktasına haykıracağı günleri lütfeyle Allah'ım. Değerli kardeşlerimiz, dertlerimiz büyük. Bir derdimiz yok. Çok derdimiz var. Zaten derdi olmayanın derdi aslında daha büyüktür de onun farkında değildir. Oysa her Müslümanın dert edineceği, mesele edineceği bir fonksiyon icra edeceği alanı olması lazım.
Bizim böyle bir derdimiz ne yazık ki çoğu manada yok. Halbuki Müslüman, Müslümanlığını dert etmeli. Müslüman imanını dert etmeli. Müslüman yaşayışını dert etmeli. Müslüman anasını babasını dert etmeli. Müslüman komşusunu, darda kalmış olan mazlum milletleri dert etmeli. Müslüman dünyada zulüm gören, inanan ya da inanmayan bütün insanlığı dert etmeli, çare aramak için gayret göstermeli. Yani her Müslümanın mutlaka bir derdi olmalı. Allah bizi dünyaya dertlenmek için adeta göndermiş gibi görünüyor. Çünkü ibadet ve kulluk görevi bir derttir. Önemli bir derttir. Bu derdin çaresi, şifası o kulluğu ifa etmektir. Derdinize çare ararken, başınız, dişiniz, karnınız ağrırken bir doktora, bir çare arayıcı noktaya giriyorsunuz. Şifa arıyorsunuz. Oysa ebedi alemin, fani alemi de yaratanın, Halik-i mutlak olan Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun sahibi olduğu bütün evren ve kainatın, adeta insanlığın hizmetine sunduğu bu evrenin ve şu adeta bir küre, bir top halindeki dünyanın üzerinde yaşayanların sorumluluk noktasında varlık alemi içerisinde en büyük mesuliyeti üzerine alan insan olarak bizleriz. Öyleyse derdimiz ona göre büyük olacak, çaresini aramak da ona göre büyük kapıdan olacak. Büyük dertlerin çaresi büyük tabipler tarafından bulunur. En büyük dert imansızlık, istikametsizliktir. Bu derdin çaresi Allah'a dönmekle mümkündür. Şifa öyle bulunur. Çünkü bütün varlık aleminin bütününün derdini giderme gücüne sahip olan Hazreti Allah'tır. Hastalarına şifa verecek olan Hazreti Allah'tır. Razzak-ı alem olan, bütün alemlere rızık veren Hazreti Allah'tır. Hayat veren, öldüren de O'dur. Öyleyse en büyük şifa kaynağı da, dertleri gideren kaynak da Hazreti Allah Celle Celaluhu'dur. Öyleyse biz Allah'ı sevmeyi dert edineceğiz. Allah'tan korkmayı dert edineceğiz. Ne zaman sıkıntı çekmemiz lazım? Rabbim ya beni kulluğuna kabul etmezse. Ya ben Rabbimin verdiği bunca sayısız nimetlere karşı şükretmesini beceremezsem ne olurum? Dert olacak.
Zaten kulluk yapanın kulluğunun karşılığında görecek olduğunu Mevla müjdelemiş. Sorumluluğunu yerine getirene sorumluluğunu karşılığını haber vermiş. Önemli olan sorumluluğu üzerine aldığı halde sorumluluğunu yerine getiremeyen, getirmekte ihmalkar davranan, adeta dertsizim diye kendini asli dertten dışarıya çekene Allah öyle dertler veriyor ki hiçbir gün meşguliyetten kurtulamıyor. Allah'ın dinine göre yaşamayı dert edinmeyenlere Mevla uğraşacakları çok işler veriyor. Birbiriyle uğraşıyorlar. Hiç uğraşılması gerekenlerle uğraşıyorlar. Bir bakıyorsunuz birisi şarap masalarını temizliyor. Birisi faizhanenin evraklarını temizliyor. Birisi domuz ahırlarını süpürüyor. Birisi başka şeylerle meşgul. Yani siz eğer Allah'ın size sunduğu, bize sunduğu nimetlerin kadrini ve kıymetini bilemez ve nimetlerin veriliş amacındaki esas prensip olan yaratılış gayemizi bilemezsek, işte o zaman bizim gayemiz Allah'a kulluk olmaktan çıkıyor, başka varlıklara kulluk olmaya götürüyor. Götürünce de meşguliyetimizi de yaşayışımızı da ona göre Cenab-ı Hak bize veriyor. Niye? Şikayetçi mi olacaksın? Olamazsın. Niçin? Sen seçtin, sen aldın. Sen seçtin, sen tabi oldun. Şikayetçi olma hakkını kaybettin. Öyleyse değerli kardeşlerimiz, bugün dünyada işte son Avrupa'nın içerisinde kalbi denen yerde, Brüksel'de, Avrupa'nın en önemli merkezi, terör olayının neticesinde birçok insan vefat etmiş. Bir Müslümanın bu insanların öldürülmesine alkış tutması onun çok büyük imani noktada zaafını gösterir. Zira o insanlar masumdurlar. Hangi anlamda? İnanç anlamında değil. Allah'a kulluk anlamında değil ya. Bulundukları pozisyon itibarıyla savunmasızdırlar, güçsüzdürler, zayıftırlar, misafirdirler. Bir düşmanlık içerisinde olmadıkları bir noktadadırlar. Bunlara yapılan bu katliam, bu davranış, emin olun sahiplerini hiç mazur göstermez. Buna alkış tutanlara da hiçbir şekilde bir haklılık kazandırmaz.
Ama şunu diyebiliriz. Avrupa, Anadolu Müslümanlarının, Türkiye'deki Müslümanların, Arakan'dakilerin, Darfur'dakilerin, Filistin Gazze'dekilerin, Keşmir'dekilerin, Doğu Türkistan'dakilerin ve bilumum dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm gören mazlum insanların nasıl terörist faaliyetlere feda edildiğini anlamaları açısından, Avrupa ve dünya devletlerinin örnek alması açısından, ibret almaları açısından, senin teröristin benim teröristim ayrımını yapmaya, tabi tutmaya kalktıklarında Müslümanları bütün terörist görmek suretiyle ama Türkiye'mizi ve dünyadaki birçok Müslümanı, mazlumu mağdur eden bir takım teröristleri masum gösterme noktasındaki bedeli ödüyor. Bu yönetimlerin belasıdır. Ama o masum insanların bu manadaki durumu değil. Masum diyoruz, cemaat kızıyor bize. Masum. Bunlar imani noktada masumdur demiyoruz. Hristiyandır, müşriktir, putperesttir, ateşperesttir. Bunlar bu noktadaki, imani noktadaki inkarlarını Allah'a hesap verecekler. Ama bulundukları ortamda az önce söyledik, kimsesiz adeta olmaları, savunmasız olmaları, korumasız olmaları, yolcu olmaları ve bu noktada amaçlarının insan öldürmeye yönelik bir tavır sergilememeleri açısından inancı ne olursa olsun o noktada masumdur. Rabbim inşallah Avrupa'nın ve dünya milletlerinin ders ve ibret almasına bu olayları vesile eylesin. Ümmeti Muhammed'in de Kur'an'ın ve sünnetin onaylamadığı bu tedhiş olaylarını, terör olaylarını hiçbir milletin, hiçbir devletin İslam'a mal etmeye haklarının olmadığını da göstermesi açısından, Müslümanların ve insanlığın da düşünmesi açısından bir ibret levhasıdır. Onun için Rabbim bütün masum milletlere yardım eylesin, mazlumlara yardım eylesin. Özellikle de masum ve mazlum Müslüman kardeşlerimize nusretiyle yardımını ihsan eylesin inşallah. <clears throat> Değerli kardeşlerimiz, sohbetimize kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Efendimizin o 5 maddelik hadisi şerifinin dördüncüsünden birkaç kelam etmiştik. Şimdi orada birkaç kelam yaptıktan sonra inşallah 5. maddesiyle hadisi şerifin finalini yapmış olacağız.
Ne diyordu Efendimiz hadis-i şerifte, şöyle bir özetleyecek olursak? Seyeti ala ummeti zamanun yuhibbune hamsen ve yensevne hamsa. Ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelecek ki ümmetim beş şeyi sevecek, beş şeyi unutacak. Bir, yuhibbune dünya ve yensevnel ahire. Ümmetim dünyayı sevecek, ahireti unutacak. Konuşmuştuk üzerinde. İki, ve yuhibbunel mâle ve yensevnel hisâbe. Ümmetim malı sevecek, mal biriktirmeyi sevecek ama hesabını unutacak. Üçüncü olarak ve yuhibbunel kusura ve yensevnel makbere. Ümmetim kasırları, köşkleri, sarayları, binaları sevecek ama 1,5 metrekarelik kabrini unutuverecek. Dördüncü olarak ve yuhibbune zunube ve yensevne tevbe. Ümmetim günahı sevecek, tevbeyi unutacak. İşte değerli kardeşlerimiz, günahların işlenirken ümmeti Muhammed'in günah işleyenlerinin, harama başvuranlarının, yapılması gerekenleri yapmamasının, yapılmaması gerekenleri de yapmasının altında gereken şey, kulun yaptığı günahtan dolayı pişmanlık duymaması yatıyor. Alışkanlık yatması yatıyor. Dert edinmemesi, haramla gelen servetin, haramla elde edilen nimetin, haramla elde edilen yaşamın aslında insanın hayatına en büyük zararı verecek olan şeylerden olduğunu düşünecek bir özelliği kaybediyor. Niçin? Adamın derdi istiğfar etmek değil, günah işlemek. Oraya kilitlenmiş. Severek de işliyor. Çünkü bir insan günahı işlediğinde onu üzülerek karşılasa, pişmanlık duyacak olsa hemen arkasından istiğfar edecek. Diyecek ki Estağfirullah, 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 tubtu ve racatu ilallah, la havle ve la kuvvete illa billah diyecek ve böylece günahlarından pişmanlık duyacak. Ama mümin işlediği günahlardan pişmanlık duymuyor. Müslümanla Hristiyanı mukayese etmek hiç istemiyorum. Asla da uygun değil. Ama günümüz dünyasında bir takım kendi batıl dinlerine göre dindar gözüken Hristiyanlar kilisede canları çıkıyor pazar günü ya. Hafta boyu işledikleri günahlardan kurtulmak için papaza para yatırıyor. Cennetten arsa almak için yatırım yapıyor. Günahlardan kurtulmak için papaza günahlarını da itiraf ediyor ve papazın da insafına kalmış, o dilerse bağışlıyor.
Bakınız, adam maliyetsiz günahı çok büyük maliyetlerle kurtuluş içerisine sokuyor. Ama biz maliyetlerle işlediğimiz günahlardan maliyetsiz olarak kurtulamıyoruz. Niçin? Günahı severek işliyoruz. Zina eden severek zina ediyor. İsteyerek ediyor. Yalan söyleyen isteyerek yalan söylüyor. İftira eden isteyerek iftira ediyor. Gıybet eden iftirasını ve gıybetini isteyerek yapıyor. Namazı terk eden isteyerek terk ediyor ya. Zaten birileri size bize zorlayarak tehdit ile beraber bir ameli yapmaya engel olsalar günahkar olmayız. Ama içimiz yanar, ben namazı nasıl kaçırdım diye. Hani Hendek Muharebesi'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müşrikler tarafından fazla meşgul edilmesi ve böylece dört vakit namazın vaktinde kılınamaması için Allah Resulü'nün duyduğu ızdırabı nereden anlıyoruz? O müşrikleri Allah'a havale edişinden anlıyoruz. Ne diyor? Allah'ım bizi öğle namazını, ikindiyi, akşamı, yatsıyı kılmaktan alıkoyanların evlerine ve kabirlerine ateş doldur Allah'ım diyor. Niye? Namaz dert. Resulullah'ın namaz derdi. Çünkü dört vakit Rabbi ile baş başa olacaktı. Rabbinin davetine icabet edecekti. Rabbinin özlediği kulu huzuruna Rabbi alacaktı. Ama bu dört vakitte bunu engellediler. Peki biz bugün için namazın kılınmayışından tedirgin değiliz? Çünkü biz günahı severek işliyoruz. Yani namazı severek, isteyerek terk ediyoruz. Onun için başka suçlu aramaya gerek var mı? Günahlar maliyetli, istiğfar maliyetsiz. Günahlar maliyetli, istiğfar maliyetsiz. Bizim Hasan Hoca'ya, Mehmet Hoca'ya, Müftü Efendi'ye gitmemize gerek yok. Yaptığımız hatadan dolayı filan Diyanet İşleri Başkanlığı'na falan başkana bilmem kime gitmeye gerek yok. Mürşide gitmeye gerek yok. Tevbeyi biz kişilere yapmayız. Kime? Ve tubu ilallahi. Allah'a tevbe edeceğiz biz. Hem de nasıl? Tevbeten nasuha. Geçen sohbetimizde demiştik. Bir daha geçmiş günaha dönmemek üzere tevbe edeceğiz. Peki konumuz ne? Konumuz tevbeden öte tevbeyi sevmek. Tevbeyi seven adam günahı severek işler mi?
O zaman bizler günahı severek işlediğimizden dolayı tevbeyi yapmaya da yanaşmıyoruz. O vesileyle tevbe istiğfar müminler için hem duadır hem zikirdir. Hem de bu duanın mahiyetinde eğer samimiysek bu günahlarımızın da silinmesine vesiledir, sebeptir. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir peygamber olmasına rağmen günde 70 ila 100 kez tevbe ediyor. Ya biz 5 vakit namazın arkasında tevbe ederken zorlanıyoruz. Hoca uzattı diyoruz. Tevbe istiğfar yani. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tubtu ve racatu ilallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Demek bize ne kaybettiriyor? Kendisine karşı bir hakaret, bir suç işlediğimiz kişiyle karşı karşıya gelince özür dileyebiliyoruz. Ki onunla bir konuda tartışmışız, kusur işlemişiz ama özür dilerim diyebiliyoruz. Ama 24 saat bize veren, nimetlerinden yiyip içtiğimiz, havasını soluduğumuz, arzında yürüdüğümüz, vasıtalarıyla hareket ettiğimiz, verdiği azalarla gördüğümüz, işittiğimiz, duyduğumuz, tattığımız, yürüdüğümüz, tuttuğumuz birçok sayısız nimet Kur'an'ın ifadesiyle وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Rakamlarınız yetmez. Bunca sayısız nimetleri bize sunan Allahu Teala'ya karşı işlemiş olduğumuz suçlardan ne yazık ki birbirimize karşı işlediğimiz suç kadar endişe duymak, korku duymak şöyle dursun, pişmanlık bile duymuyoruz. Bu durumda olan insan tevbe eder mi? Tevbeyi sever mi? İşte onun için ümmetim tevbeyi unutacak, günahı sevecek buyuruyor. Bugün günahlar severek işleniyor, tevbe severek, isteyerek terk ediliyor. Konu çok geniştir. Ama biz özet olarak konuyu bitirelim, toparlayalım. Zira başka konular da konuşacağız. Çünkü çok önemli konular var. Bunun kadar nice konular var önemli.